Bizim mutfaktan herkese selamlar. Bugün yeni bir tarifle tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü tarifim sütlü bir tatlı olacak. Supangle tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Supangle'nin tarifi için gerekli olan malzemeler: öncelikle bir litre süte ihtiyacımız olacak. bir çay bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı kakao, iki yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı tereyağı, elli gram bitter çikolata, elli gram sütlü çikolata ve, e, buzlu iki yüz miligramlık suya ihtiyacımız olacak. Bunlar supangle'nin, e, ana malzemeleri. E, süslemek için ise, e, rulo kat ve Antep tozu fıstığına ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi hep birlikte yapımına geçelim. İyi seyirler. Tencerenin içerisine unu, kakaoyu, şekeri, yumurta sarılarını koyacağım. Sonra sütü koyduktan sonra, e, normal muhallebi kıvamı alacak kadar, e, kısık ateşte muhallebi yapacağım. Bütün malzemeleri karıştırdım. Karıştırdıktan sonra içerisine sütü ilave ediyorum ve ocağın altını açacağım. Muhallebimiz pişene kadar kısık ateşte muhallebi yapacağım. Muhallebimiz oldu. Sürekli karıştırdım. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağını, ellişer gram bitter ve sütlü çikolatayı koyacağım. Bunları tekrar karıştıracağım. Ocağın altını kapattıktan sonra bunları ilave ettim içerisine. Supangle'yi ara ara karıştırınız. Üzeri kabuk bağlamasın. Ee, tekrar birlikte olacağız. İçerisine kalan son malzeme buzlu suyu koyuyorum ve bunu mikserle kıvam alacak, alıncaya kadar güzel bir şekilde çırpacağım. Evde böyle bir su bardağı vardı. Bunu kullanacağım. Ee, hem daha miktarı az hem de görseli şık diye içerisine supangleden ilave ediyorum. Evet, supanglelerimi son rötuşlarını yapıyorum. Antep fıstığı tozunu koyacağım. Az bir şey zaten gidiyor, fazla şey olmuyor. Bir de rulo katlarımı içerisine koyuyorum.
Supangleler mutfağımızın sunum köşesinde yerini aldı. Ee, bir videonun daha sonuna geldim. Bir başka tarifle tekrar birlikte olmayı ümit ediyorum. Umarım sürçülisanım olmamıştır. Olduysa da affediniz. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.